bu seçimin içerisinde her, her noktasıyla ve her yönüyle oldu. Ben yanlış mı biliyorum? Yetmedi. Kuzey Irak'ta ve Kuzey Suriye'de bizim evlatlarımız orada Bahar Kalkanı, Barış Pınarı, Zeytin Dalı, aynı zamanda evet bütün bu operasyonlarla birlikte Pençe Kilit operasyonlarını yaptı. Tek bir hedefimiz vardı. Sınırlarımızda terör devleti kurdurmamak. Hakkari'nin Hakurk'undan Hatay'ın karşısındaki Afrin'e kadar o bölgede Amerika ve Batı terör devleti kurdu, kurmak istedi. Peki Bay Kemal, terör devleti kurmak isteyenlere karşı Mehmetçiğimize istediğimiz tezkerede mecliste hayır dedi. Ve onlar oradan Mehmetçiğimizi çekerek terör devletinin orada rahat bir şekilde kurulmasını temin etmeye çalıştı ve bunu seçimde savundular. Ben yanlış mı biliyorum? Şimdi yetmedi. Kayyumlar, evet, belediyeler, terör belediyeleri dokuz yaşındaki çocuklarımızı daha çıkardılar. Devletin vergilerini, milletin verdiği vergileri aldılar. Kime? P K K'ya, P Y D'ye gönderdiler. Esnaflardan araç topladılar. altı sekiz Ekim olaylarını yaptılar. Camileri, evleri, okulları, kütüphaneleri her yeri tarumar ettiler. Ve şimdi Bay Kemal, ben kayyumları görevden alacağım, yerine belediyeleri terör belediyelerine devredeceğim diyor. Ben yanlış mı biliyorum? Şimdi bütün bunlarla birlikte Türkiye'de altı sekiz Ekim olayları esnasında yirmi beş özerk yer ilan ettiler. Elbette ki Türkiye Cumhuriyeti bu devleti buna müsaade etmedi. Elbette ki güvenlik güçlerimiz buna müsaade etmedi. Elbette ki tarumar ettik. Kimseye böyle bir hakkı veremeyiz. Bu topraklar şehitlerin kanlarıyla suladıkları topraklardır. Hiçbir şehidimizin annesinin gözyaşına evet sebep olamayız. Müsaade etmedik. Ama şimdi ne diyorlar? Yeniden özerkliği ortaya koyacağız diyorlar. Daha dün söylediler, daha bugün söylediler. Ben yanlış mı biliyorum? Şimdi bu kadar, bu kadar bildiklerimizden sonra eğer bu ülke karşı ittifaka, yani birbirine benzemez, sadece Amerika'nın kendi çocuklarını bir araya getirdiği bu ittifaka, ihtiyat dahi bırakmadığı bu ittifaka teslim edilemez. Bu kadar açık ve net. Bunun görevi, bunun görevi millettedir. Bunun görevi demokrasidedir. Bunun görevi reydedir. Evet, yirmi sekiz Mayıs akşamı bunları Türk siyasi hayatının çöplüğüne atmaya Tayyip Erdoğan'ı yirmi sekiz Mayıs'ta sadece Cumhurbaşkanı değil, dünya lideri seçmeye hazır mısınız?
Allah sizden razı olsun. Allah sizin birinizi bir etsin inşallah. Hiç endişe etmeyin. Bakın, önümüzdeki beş yıl etrafımızdaki coğrafyaya ve dünyaya umut olacağız. Önümüzdeki beş yıl Türkiye, ha aşağıda Üsküdar'da söyledim, size de söyleyeyim. Biraz ihtimalle Amerikanlar üzülecek ama Gabar'dan yeni bir kuyudan daha daha güçlü bir petrol çıktı. Sabahleyin saat altı altı buçuk civarında sevinçle beraber Şırnak valimizi aradılar. Gabar Dağı'nda artezyen vurdular yeni bir yere. Esma Çevik iki verdiler ismini. Aynen Esma Çevik birde olduğu gibi, Şenay Aybüke'de olduğu gibi şimdi yeni bir petrol daha çıktı. Hayırlı uğurlu olsun ülkemize. Yıllarca, yıllarca oraları terörle beslediler. Yıllarca özgüvenimizi elimizden aldılar. Yıllarca geleceğe baktırmadılar. Yıllarca bizi terörle meşgul ettiler. Yıllarca bizi faizlere ezdirdiler. Yıllarca darbelerle zamanımızı kaybettiler. Şimdi söylüyorum, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yetmiş yedi terörist kaldı şimdi. Bu ülkenin dağlarında bir tek terörist kalmayacak, kalmayacak, kalmayacak. Sadece o değil. Bu beş yıl içerisinde burada Süleyman Soylu bir kardeşiniz olarak, Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı olarak söylüyorum. Ne Kuzey Irak'ta, ne Kuzey Suriye'de yıllardır bu ülkeye fitne ve bela sokmak isteyen Amerika dahil hiçbir terör unsuru bırakmayacağız Allah'ın izniyle. Coğrafyamız huzur içerisinde, coğrafyamız sükûn içerisinde, coğrafyamız kardeşlik içerisinde olacak. İlk kez böyle bir fırsatı yakaladık. İlk kez eğitimde, ilk kez sağlıkta, ilk kez ulaştırmada, ilk kez güvenlikte, ilk kez Allah'ın izniyle enerjide, ilk kez bilişimde, ilk kez savunma sanayinde altyapısını tamamlayan bir Türkiye. Geleceğe evet güvenle bakan bir Türkiye olduk. İlk kez Batı'yı böyle yakaladık. İlk kez Amerika'yı böyle yakaladık. Ne yapacağını bilmiyorlar. Yönleri yok, vizyonları yok. Terör örgütlerine teslim halde yakaladık. Afganistan'dan uçakla kaçarken rezil fotoğraflarla yakaladık. İlk kez Amerika'yı ve Batı'yı böyle yakaladık. Birbirlerini havalimanından maskelerini pandemi döneminde çalarken yakaladık. İlk kez Amerika'yı, Avrupa'yı böyle yakaladık. Afrika sokaklarında onlardan nefret ederken yakaladık. Balkan sokaklarında onlardan nefret ederken yakaladık. Orta Doğu'da nefret ederken, Orta Asya'da nefret ederken yakaladık. İlk kez Batı'yı böyle yakaladık. İlk kez adamsızlıkla yakaladık. İlk kez lidersizlikle yakaladık. İlk kez yüzyılda bir Türkiye'ye gelecek Recep Tayyip Erdoğan'la yakaladık.
Allah'a şükürler olsun. Bir taraftan bir taraftan Çamlıca konuşuyor, bir taraftan Ayasofya konuşuyor, bir taraftan Fatih, Fatih Camisi konuşuyor, bir taraftan birbirleriyle, birbirleriyle konuşuyorlar. Patlasın Avrupa, patlasın Amerika. Allah sizden razı olsun. Siz on dört Mayıs'ta gittiniz, Tayyip Erdoğan'a sahip çıktınız ya, Cumhur İttifakı'na sahip çıktınız ya, şimdi Türkiye'nin istikametini değiştirmediniz ya, Türkiye'nin geleceğini ve Türkiye'nin beklentilerini devam ettirdiniz ya, Allah sizden razı olsun. Bilesiniz, ben sizin bir kardeşinizim. Yedi yıldır bu ülkede İçişleri Bakanlığı görevini yapıyorum. Yedi yıldır, yedi yıldır kıymetli Cumhurbaşkanımın yüzünü kara çıkarmamak için. Yedi yıldır arkadaşlarımızla birlikte, bütün arkadaşlarımızla, bakanlarımızla, bütün arkadaşlarımızla beraber milletimizin yüzünü kara çıkarmamak için çalışıyoruz. Benim, ben bakanlığımın konforunu bugüne kadar yaşamadım, yaşamadım dersem yalan söylememiş olurum. Benim yatağım Kato Dağları oldu. Benim yatağım Gabar Dağları oldu. Benim yatağım Cudi Dağları oldu. Benim yatağım o sınırda bekleyen ve annesinin babasının dualarıyla ayetel kürsüleriyle orada duran o arkadaşlarımızın yanı oldu. Bizim yatağımız Giresun'daki seldeki o afetzede, selzede vatandaşımızın yanı oldu. Kastamonu Bozkurt'ta, Sinop Ayancık'ta, Bartın Ulus'taki hemşehrilerimizin yanı oldu. Malatya'da, Elazığ'daki depremde o insanlarımıza el uzatan yerde oldu. Bizim yatağımız Asrın afetinde, Asrın depreminde Kahramanmaraş'tan Hatay'a, Malatya'dan Adıyaman'a kadar o vilayetlerde gece gündüz hiç durmadan bir yerden bir yere giderek o insanlara siz yalnız değilsiniz, kimsesiz değilsiniz, devletimiz de milletimiz de yanınızdadır demek oldu. Şimdi, şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Bir şey, kıymetli hemşehrilerim, ben sizin evladınızım. İlk kez bu ülke böyle bir fırsat yakaladı. İlk kez bu ülke ayaklarının üzerinde duruyor. Onun için her birinin bir araya gelmesinin nedeni budur. P K K'sının da, FETÖ'sünün de, Ahmet'inin de, Mehmet'inin de bir araya gelmesinin sebebi budur. Onun için size, size bu ülkenin bir evladı olarak sizden bir tek şey istiyoruz. Bir tek şey istiyorum. Bir tek şey. O da şudur. Tayyip Erdoğan size emanettir. Tayyip Erdoğan size emanettir. Tayyip Erdoğan size emanettir. Bu emaneti aldınız, kabul ettiniz mi Küplüce? Bu emaneti aldınız, kabul ettiniz mi Küplüce? Küplüce bu emaneti aldınız, kabul ettiniz mi? Allah sizden razı olsun. Allah sizi var etsin inşallah.
Önümüzdeki, önümüzdeki beş yıl siz Tayyip Erdoğan'ı seyretmekten, onun yaptıklarını izlemekten, onun dünyada karşı karşıya kaldığı iltifatlara, onun saygınlığına, onun ortaya koyduklarına, mağdurların ve mazlumların dualarına bir şekilde bütün dünyaya neler söylediğini takip etmekten şunu söyleyeyim, keyif alacaksınız, onur duyacaksınız, gurur duyacaksınız, Türkiye yüzyılının kapılarını açacaksınız inşallah. Ben bu vesileyle her birinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi yapacağım bir şey var. Rehavete kapılmayın. Herkesi ikna edeceğiz. Herkesi anlatacağız. Şurada iki gün kaldı. Recep Tayyip Erdoğan yirmi beş yıldır bu ülke için sadakatle çalışıyor. Her türlü riski alıyor. Gecesini gündüzüne katıyor. Kıymetli Küplüceliler, bu iki gün boyunca sandığa gidene kadar hep beraber eşimiz, dostumuz, yakınımız, akrabamız, telefon fihristimiz, herkese anlatalım. Herkese ama herkese anlatalım. Ve biz sadece bir Türkiye Cumhurbaşkanı değil, biz bir dünya lideri çıkardığımızı anlatalım herkese. Küplüce'nin samimiyetine, Küplüce'nin, Küplüce'nin bu sevgisine, Küplüce'nin ahdine kendimizi emanet ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle ve hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyoruz. Sağ olasınız, var olasınız. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.